Her şey, emredildiğin şeyi onları çatlatırcasına bildir ilahi ferman gelince başladı. Peygamber Efendimiz Mekkelilere maddi manevi saadetin yolunu bir an evvel göstermek için harekete geçti. Safa tepesinde yüksekçe bir taş üstüne çıkarak Mekkelilere, "Ey Kureyş topluluğu! Buraya geliniz, toplanınız, size önemli bir mesajım var" diye seslendi. Mekkeliler merak ve telaş içerisinde hemen Safa tepesinin önünde toplandılar. Çünkü onlara seslenen kişi Muhammedü'l-Emin ismiyle andıkları kainatın efendisiydi. Hiçbir zaman yalan söylediği vaki olmayan dünyanın en güvenilir insanı. Kureyşliler merakla, "Ey Muhammed, bizi niçin topladın buraya? Neyi haber vereceksin?" diye sordular. Peygamber Efendimiz, "Ey Kureyş topluluğu! Size bu dağın ardında veya şu vadide düşman birlikleri var. Sabahleyin ya da akşamleyin size saldıracaklar desem bana inanır mısınız?" buyurdu. O ana kadar kendisinden yalan namına tek bir söz dahi işitmedikleri, hakikatin dışında hiçbir şey duymadıkları Peygamber Efendimiz'e hep bir ağızdan evet dediler. Biz senin doğruluğunu onaylarız. Çünkü şimdiye kadar sende doğruluktan başka bir şey görmedik. Sen aramızda yalanla itham edilmiş bir insan değilsin. Peygamber Efendimiz sözlerine şöyle devam etti. Öyleyse ben size önünüzde gelecek büyük bir azabın habercisiyim. Yüce Allah bana en yakın akrabalarını ahiret azabıyla korkut emrini verdi. Sizi Allah bir, ondan başka ilah yok demeye davet ediyorum. Ben de onun kulu ve elçisiyim. Eğer dediklerimi kabul ederseniz cennete gideceğinizi garanti edebilirim. Şunu da bilin ki siz Allah bir, ondan başka ilah yok demedikçe ne bu dünyada ne de ahirette size fayda sağlayamam. Peygamber Efendimizin amcası Ebu Leheb eline bir taş aldı ve kainatın efendisine doğru fırlatarak helak olasıca bizi bunun için mi çağırdın diye hakaret etti. İşte tam da bu açık davetten sonra Kureyşlerin Peygamber Efendimiz'e karşı kin ve nefretleri başlayacaktı. Ona olumlu cevap vermedikleri gibi engel olmak için ellerinden geleni yapacaklardı. Peygamber Efendimiz onları dünya ve ahiret saadetine davet ediyordu. Onlar ise yarasanın ışıktan kaçtığı gibi saadetten uzak durmaya çalışıyorlardı.
Bu durum sadece Peygamber Efendimiz'e özgü bir husus değildi. Her peygamber gönderildiği kavmi ve ümmeti tarafından kötü karşılanmış, hakir görülmüş, eziyet ve işkencelere tabi tutulmuştur. Peygamberlerin diğer ortak özellikleri de bütün bu eziyet, hakaret, işkence ve suikastlere rağmen davalarını anlatmaktan geri durmamaları, inançlarından asla taviz vermemeleri, aksine daha büyük bir aşk ve ciddiyet ile davalarını savunmalarıdır. Peygamber Efendimiz'e hakaret ve eziyet edenlerin başında Ebu Leheb ve karısı Ümmü Cemil geliyordu. Ebu Leheb Efendimiz'i devamlı takip ediyor ve halkı onu dinlemekten vazgeçirmeye, zihinlerde şüphe meydana getirmeye çalışıyordu. Bir gün Peygamber Efendimiz Ukas panayırında halkı Allah'ın birliğine, imana ve peygamberliğini tasdike davet edip, "Ey insanlar! La ilahe illallah deyin, kendinizi kurtarın" diyordu. Ebu Leheb ise halka, "Ey insanlar! Bu benim yeğenimdir, yalan söylüyor, ondan uzak durun" diye sesleniyordu. Peygamber Efendimizin evi Ebu Leheb ile Ukbe bin Ebu Muayt'ın evleri arasındaydı. Bunlar her türlü pisliği getirip Allah Resulü'nün kapısının önüne atarlardı. Peygamber Efendimiz bu çirkin muamele karşısında çok üzülür, "Ey Abdümenaf oğulları, bu nasıl bir komşuluktur" diye sitem eder, pislikleri kapısının önünden temizlerdi. Ebu Leheb bir gün yine aynı çirkin hareketi yapmak üzereyken Hazreti Hamza onu gördü. Daha iman etmediği halde pisliği elinden alıp başının üzerine döktü. Ebu Leheb bir taraftan pislikleri temizlerken diğer taraftan da Hazreti Hamza'ya hakaret ediyordu. Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil de Allah Resulüne eziyet etmekte kocasından geri kalmaz, her gece dikenli ağaç dallarını toplayıp geceleyin ayağına batması için Resul-i Ekrem Efendimizin geçeceği yollara atardı. Onların bu zulümleri sebebiyle haklarına Tebbet suresi nazil oldu. Ümmü Cemil bunu duyunca eline büyükçe bir taş alarak Peygamber Efendimiz'i aramaya çıktı. Allah Resulü o esnada Hazreti Ebubekir ile birlikte Kabe'de bulunuyordu. Hazreti Ebubekir onun geldiğini görünce varlık nuruna, "Ya Resulallah, bu Ümmü Cemil'dir, çirkef bir kadındır. Sizi görüp eziyet etmesinden korkuyorum. Keşke bu kadın sana bir zarar vermeden kalkıp gitseydin" dedi.
Fahri Kainat Efendimiz o beni göremez buyurdu. Gerçekten de Ümmü Cemil yanlarına geldiği halde Allah Resulü'nü göremedi. Hazreti Ebubekir'in yanında bazı hezeyanlar savurduktan sonra çekip gitti. Peygamber Efendimiz'e hakaret ve eziyet edenlerden birisi de Ebu Cehil idi. Bir gün kabilesine şöyle söz verdi. Vallahi secdede Muhammed'i görürsem başını bu taşla ezeceğim. Ertesi gün zor kaldırabileceği büyük bir taş alarak gitti. Resul-i Ekrem secdedeydi. Taşı kaldırıp tam vuracakken elleri kainatın efendisi namazını bitirip kalkıncaya kadar yukarıda kas katı kesildi. Namaz bitince Ebu Cehil'in eli de çözüldü. Ebu Cehil yine bir gün vallahi Muhammed'i secdede görürsem boynuna basacak ve boynunu yerlere sürteceğim diye yemin etti. Tam o sırada Resul-i Kibriya Efendimiz çıka geldi ve Mescid-i Haram'ın içine girdi. Alak suresini sonuna kadar okudu ve secdeye vardı. Etrafta bulunanlar Ebu Cehil'e, "Ey Ebu Cehil, işte, işte Muhammed" diye seslendiler. Ebu Cehil'in Resul-i Ekrem'e doğru ilerlemesiyle dönmesi bir oldu. Seyredenler şaşkınlık içinde ne oldu, neden döndün diye sordular. Ebu Cehil onlardan daha şaşkın bir eda içinde benim gördüğümü siz görmüyor musunuz diye cevap verip vallahi onunla benim aramda ateşten bir uçurum açıldı dedi. Resul-i Ekrem bir gün Kabe'de namaz kılıyordu. Müşriklerden bir grup da Kabe civarında toplanmış konuşuyorlardı. İçlerinden Ebu Cehil bu topluluğa hanginiz gidip filancalarda bugün boğazlanan devenin işkembesini ve bağırsaklarını olduğu gibi kanlı kanlı getirip secdedeyken onun üzerine koyar diye seslendi. Azılı bir müşrik olan Ukbe bin Ebu Muayt ortaya atıldı. Ben yaparım dedi ve oradan ayrıldı. Az sonra elinde deve işkembesiyle Peygamber Efendimizin yanında göründü. Resul-i Ekrem her şeyden habersiz Cenab-ı Hakk'ın huzurunda secdeye varmıştı. Gözü dönmüş Ukbe getirdiği deve işkembesini Peygamber Efendimizin iki küreği arasına koydu. Muhterem babasının müşriklerin bu adice hareketine maruz kaldığını duyan Hazreti Fatıma koşa koşa geldi. İşkembeyi tuttuğu gibi onlara doğru fırlattı.
Namazını bitiren Peygamber Efendimizin mübarek dudaklarından "Allah'ım, Kureyş'i sana havale ediyorum" cümlesi döküldü. Bu cümlesini 3 kere tekrarladı. 7 kişinin ismini teker teker zikrederek onları sonsuz kudret sahibi Cenab-ı Hakk'a havale etti. Müşrikler yaptıklarına pişman oldular. Ama iş işten geçmişti artık. Çünkü onlar da Peygamber Efendimizin bu mekanda ve bu haldeyken yaptığı dua kabul olacak. Öyle de oldu. Saydığı bu 7 kişi Bedir Savaşı'nda Müslümanların kılıçlarıyla parçalanmışlardır. Kainatın efendisi bir gün evinden çıkmış Mekke'yi geziyordu. Mekke'de kime uğradıysa adeta birbirleriyle söz birliği etmişçesine onu yalanladılar, hakaret ettiler. O gün Peygamber Efendimiz'e en ağır gelen günlerden birisiydi. Belki de ilkiydi. Bu anlatılanlar Peygamber Efendimizin onlardan gördüğü eziyetlerden sadece birkaçıdır. Kainata bir rahmet güneşi olarak doğan Peygamber Efendimiz hak yolunda bu kadar sıkıntı çekmişken bir Müslümanın bedel ödemeden cenneti kazanabileceğini düşünmesi akla aykırıdır. Ya Rabbi, Peygamber Efendimizin yolundan gidip bizi cennete götürecek amelleri işlemeyi nasip eyle.